Badem ağacı bunu biliyoruz burada. Şaşırdık diye, nasıl diye, bu sene kuru soğuk olmadı diye, buzlama olmadı diye. Tabii 10 gün önce, 15 gün önce açıldı. Yoksa kuru soğuk olsa bu kadar ki erken açmazdı. Geçen sene depremin olduğu sene değil, evvelsi sene Mart'ın 15'inde kar yağdı lapa lapa. Tabii mevsim değişikliğinden dolayı bazen fark ediyor yani, böyle bazen erken açar, bazen geç açar. Fark eder yani.
Normalde Şubat ayında çiçek açmazdı, şaşırdım. Mart aylarına doğru açardı. Güneşin tepesinde olmasından, burası çok güneşli yer. Onun için erken açtı.